Şurada.
Boş arazinin yanında işte.
Bu galiba. Dikkat et. Yavaş.
Gel.
Irmak! Irmak! Geldim, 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 geldim. Geldim. İyi misin? Sana bir şey yaptı mı? Bir şey yaptı mı sana? Allah'ın belası. Tamam bitti. Bitti geçti. Tamam bitti. Tamam hadi. Hadi gel çıkalım hemen. Hadi. Kıvanç yeter tamam. Kıvanç yeter. Yeter Kıvanç hadi. Of. Irmak of.
Sen var ya sen.
Şerefsiz.
Sen şerefsizsin oğlum. Sakin. Atın abi bunu içeri.
Mert, dur tamam.
Beyefendi sakin olun.
İçeriden çıkamayacak şerefsiz.
Sürünsün.
Irmak sana bir şey olsaydı Irmak ne olacaktı ya? Oh, düşündükçe delirecek gibi oluyorum.
Bilmiyorum Karsu. Of. Bilmiyorum, en azından adamı yakalattık.
Nilüfer tanıklık edecek. Polisler ikna etmişler.
Zavallı kızcağız ya.
Bu herif nasıl korkuttuysa o kızı da. Yavrum susuyor, başka bir şey yapamıyor.
Of Irmak çok korkuttun ya.
Neyse. Geçti tamam geçti. Annemler duyunca ne olacak acaba?
Sizlerin de ifadelerini almamız gerekiyor.
Tabii tabii ki.
Alın lütfen, alın zaten.
Geç hadi geç.
Allah nasıl olur da böyle bir şeyi benden gizlersiniz? Siz kafayı mı yediniz? Nedir sizin olayınız Allah aşkına?
Allah'ım delirmek işten bile değil. Kızım sen niye böyle kendi başına bu işlere kalkışıyorsun?
Adaleti siz mi sağlayacaksınız? Hayırdır ya?
Allah'ım nasıl korktum, nasıl korktum ya. Bak böyle sarılıyorum ama saçına yapışasım var, haberin olsun.
Biliyorum anne, haklısın, çok haklısın.
Ama ben haklı olmaktan nefret ediyorum artık. Kızım ben size güvenemeyecek miyim? Ha? Ya sana bir şey olsaydı? Ne yapardık biz, düşündün mü?
Ay, Allah korusun, Allah korusun. Ama çocuklar gerçekten çok tehlikeli işlere girmişsiniz yani. Hayır, bari bana haber verseydiniz. Yani. Akrabaları arardım, onlar oradan şey yapar diye.
Ya böyle yani kafanıza göre işler. Canınızı tehlikeye atmışsınız ya, canınızı. Yani yapmayın böyle şeyler.
Hem de ne tehlike Hasan abi.
Çocuklar ya.
Görmen gerekiyordu. Yani öldüm öldüm dirildim.
Ve yine de bana haber vermedin.
Anne, ben başta seni endişelendirmek istemedim. Ama sonrasında olaylar o kadar hızlı gelişti ki inan her şey kontrolden çıktı.
Hakikaten biz ne yaptık öyle ya? Yani şimdi düşününce oha diyorum.
Bravo.
Biz baya baya bir caninin peşinden koştuk ya kendi başımıza.
Ya ama o an yani yapılacak en doğru şey bu gibi gelmişti. Yani Kıvanç'ın yaşadıklarını duyduktan sonra o adamın serbest olması olacak iş değildi.
Her şey benim yüzümden oldu. Çok çok pişmanım.
Üf, hayır Kıvanç, yani senin suçun değil. Seninle ne alakası var? Biz iki yetişkin olarak bu kararı verdik.
Evet. Hatta yani son yaşananlar olmasa iyi bile yaptık. Şimdi o adam öyle kolay kolay kurtulamayacak abiciğim. Hem senin o kızın intikamını da almış olduk.
Evet, artık o kızın kemikleri sızlamayacak.
Yine de kendimi çok suçlu hissediyorum. Karsu, sen de söylediklerinde çok haklıydın.
Ben de biraz sert konuşmuş olabilirim o anda, kusura bakma.
Kıvanç tamam. Biz istedik. Bu kadar basit.
Aynen. Kıvancın üzerine gitmeyin. Bizim kararımızdı.
Tamam, olan olmuş artık. Siz bunları huy edinmeyin de.
Yok, biz aldık boyumuzun ölçüsünü.
Ya bu hikaye benim böyle hayatımda çok büyük bir kırılma noktasıydı. Yani Zeynep'in başına gelenlerden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı benim için. O yüzden yani Irmak ve Mert sayesinde biraz geçmiş bir hikayeyi kafamda temizlemiş oldum. Sizin borcunuzu ödeyemem.
Bak bir daha hafiyelik yapmak yok. Tamam.
Tamam babam. Sen merak etme.
Ay ben teyzeme haber vermedim.
O da olayların içinde değil de ben buraya şak diye düşeyim bayılayım şimdi.
Ay, aileye bak aileye, bir de bize gangastar derler.
Allah.
Yok anne ya, Irmak'a ulaşamayınca teyzemden rica ettim bir eve gidip bakar mısın Irmak orada mı diye de. Şimdi onun için arayayım dedim.
Ara tabii, merak etmiştir kadın ayol.
Of. Ondan sonra bizimkiler alınmış mı?
Niye, sana mı? Kim bilir ne yaptın?
Ya bana niye alınsınlar? İçeri alınmışlar, içeri.
Gülnaz. Gülnaz.
Tabii dayımın gelini vardı. Ah o var ya, o ihbar etmiş.
Gülnaz.
Bir müsaadenle abi.
Hadi hadi.
Abim o zaman cezaevinde ama tabii biz telefonla falan konuşuyoruz. Ben dedim ki abi bu Behçet'i indirelim dedim.
Gülnaz.
Toparlıyorum abicim. Yani diyeceğim şu. Bir daha bir şey olduğunda bana alo diyeceksiniz.
Yok Gülnaz, bir şey olmayacak bundan sonra. Bitti olay molay, son bu artık.
Hani bana pek öyle gelmiyor. Fıkır fıkır herkes kaynıyor. Neyse. Konu değişsin. Tatlı yapmıştım, şıllık. Onu koyayım getireyim, gel yardım et bana.
Hey, hey Allah.
Hadi ben de Deniz'i yukarıdan alayım.
Hı hı.
Arabaya koyayım. Siz de toparlanın gelin.
Tamam.
Deniz yarın da gelecek değil mi?
Gelir gelir.
Gelsin gelsin, ona özel tatlı yapacağım.
Aman alıştırma çocuğu o kadar tatlıya, iyi değil.
Aman şu ailede bir ağzının tadını bilen o var. Yapacağım, yiyecek.
Anneciğim, sizi çok üzdük, kusura bakmayın, tamam mı?
Vallahi kusura bakmayın ya.
Ya Allah aşkına tamam kapayın konuyu artık ya. Oldu bitti gitti.
Hadi.
Hadi bakalım. Bana bak, direkt eve gidiyorsunuz ha. Yeni maceralara yelken açmak yok.
Yok asla.
Yine gelin tamam mı? Hep gelin.
Teşekkür ederiz her şey için.
Hadi.
Kıvanç haber et ha.
Tamam yavrum.
Eve gidince arayın.
Abla sen otur.
Tamam anneciğim, abartma. Tamam.
Otur otur, ben yol tutarım. Hadi.
Allah'ım ya. Niye benim kızlarım başkalarının çocukları gibi değil? Herkesin normal bir hayatı var. Benimkiler devamlı olayların içinde.
Benim pertim çıktı. Ben yatıyorum. Üstümü başımı değiştireceğim.
Ben de iyi geceler.
İyi geceler. Oh.
Heh. Gittiler abla. Aa, bu saatte.
O kim?
Merhaba. Işığınızı gördüm de uykum kaçtı. Bir kahve içeriz dedim mi?
Ay, bizimkini de kaçıralım istedin öyle mi? Buyurun buyurun tabii.
Buyurun, buyurun. Buyurun, tabii buyurun.
Buyurun, pardon kalkamadım.
Rahatsız etmedim umarım.
Yok ben de şimdi böyle bir telaştan biz de şimdi gitti çocuklar.
Ha evet işte
Ya.
Evet.
hep beraber oturduk, yedik, içtik, kalabalık.
Ya gördüm gördüm. Ne güzel kalabalık aile tabii.
Evet.
Öyle biz kalabalık seviyoruz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Ay sizinle çıkacağımız lezzet turları için sabırsızlıkla bekliyoruz.
İşte bizim dükkanda başlayacağız ona yani. Bizde bir kebap yiyeceksiniz, bir bakalım bir daha bir yerde yiyebiliyor musunuz? Yani öyle de bir iddiamız var bizim. O zaman kahve yapacağız.
Kahve mi çay mı ne içersiniz?
Aa fark etmez, çay da olabilir tabii.
Şıllık.
Şıllık tatlısı.
Heh heh.
Yerim tabii.
Tamam, çayın yanına koyuyorum o zaman, güzel afiyetle.
Ay.
Hadi bakalım.
Vallahi her şeye hakimsiniz yani, bütün yöresel tatlılar falan tabii meraklı olunca.
Evet evet.
Çok güzel şey oldu tabii. Siz anlaştınız bu konuda.